Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı taze fasulye tarifi paylaşacağım. Eminim herkes mutlaka yapıyordur, biliyorsunuzdur ama olur da bilmeyen arkadaşlarım, hiç hayatında yemek yapmamış olan ya da yapmaya fırsatı olmamış olan arkadaşlarımız için ben tekrar paylaşımını yapmak istedim arkadaşlar. Malzemelerimiz 1 kilo taze yeşil fasulye, 3 adet büyük boy domatesimiz var, 1 çay bardağı zeytinyağı, 3 adet kuru soğan. Benim kuru soğanlarım küçük olduğu için arkadaşlar 3 tane kullandım. Orta boy 2 adet kuru soğan yeterli. Baharatlarımız var. Tuz, kırmızı pul biber benim vazgeçilmez baharatım. 2 adet de kesme şeker kullanacağım arkadaşlar. Buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi fasulye yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Çok pratik. 5 dakikada ocağa koyun, pişsin. O kadar da basit bir tarif arkadaşlar. Şimdi zeytinyağımızı pişireceğimiz tenceremize koyalım. Bir çay bardağı gayet yeterli arkadaşlar. Doğramış olduğum, bu arada ben hemen doğradım soğanımızı. Kuru soğanı koyuyoruz arkadaşlar. Yani önceden kavurma işlemi falan olmayacak kuru soğanımızı. Hepsini üst üste koyacağım ben. Kendisi ağır ağır kısık ateşte, orta ateşte pardon, pişecek. Hemen üzerine yeşil fasulyemizi de koyuyorum. Yeşil fasulyemizi de koyduk arkadaşlar. Ben bu şekilde dilimlere ayırıyorum. İsterseniz de kırarak, yani kırma yöntemiyle de yapabilirsiniz fasulyeyi. Şimdi üzerine domatesimizi 3 tane doğramıştım bu arada, hemen koyacağım. Tam mevsim aslında ama domatesimiz niye böyle ham anlamadım. Bazen eşim böyle özellikle seçip bulup getiriyor bana. Sağ olsun. Şimdi üzerine koyacağım domatesimizi de. Üzerine de hemen tuzumuzu, karabiberimizi ve kesme şekerlerimizi de atacağız. Ocağımıza koyacağız arkadaşlar. Ağır ağır pişecek bu. Şimdi ocağımıza alalım. Kapağını da kapatalım. Pişsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Şimdi altını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı fasulyemiz pişti, servise hazır. Biraz soğuduktan sonra daha lezzetli oluyor. Soğuk yeniyor aslında bu zeytinyağlı yemeklerimiz. Kendi suyuyla pişti. İçerisine hiç su koymadım arkadaşlar. Hatta hala suyu da var içerisinde. Mutlaka sizler de bu şekilde yaparsanız hem pratik olur hem kolay olur. Başka tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.